Sivil Düşün Destekleri Etkile kategorisi.
Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'nun bir programı olan Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı yeni dönemine Mart iki bin yirmi itibariyle başladı. Sivil Düşün bu dönemde Türkiye'deki sivil toplum örgütleri ile bireylerin hak odaklı, küçük ölçekli ve kısa dönemli çalışmalarına destek sağlamaya devam ediyor. Biz de podcast serimizde yeniden Sivil Düşün'ün kategorilerini tanıtıyoruz. Sivil Düşün, Sivil Toplum Kilit Uzmanı Emre Gür ile gerçekleştirmiş olduğumuz yayınımızın ardından ben sunucunuz Gürkan Özturan bugün sizlerle Momentum Gençlik Ağı Derneği Danışmanı Avukat Zeynep Gönenç Parmaksızoğlu, aktivist Kübra Karabayrak, Sivil Düşün Program Destek Uzmanı Tuğkan Gündoğdu ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Gürkan.
Bugün konuklarımız arasında olanlardan iki bin sekiz yılında gençlerin toplumdaki karar alma mekanizmalarındaki görünürlüğünün ve temsiliyetinin artırılması hedefiyle tarihsel eşitlik, özgürlük ve dayanışma ilkeleri etrafında bir araya gelmiş bir grup genç tarafından ve özellikle de gençlerin siyaset, yerel yönetimler ve çeşitli sivil toplum örgütlerindeki görünümünü ve katılımını artırmaya yönelik faaliyetler yürütmeyi ve gençlerin katılımıyla şekillendirilecek gençlik politikalarına yön vermeyi amaçlayan Momentum Gençlik Ağı Derneği'ni temsilen hukuki danışman Avukat Zeynep Gönenç Parmaksızoğlu'nun yanı sıra yaklaşık dört yıldır İstanbul, Ordu ve Manisa'da birçok alanda bireysel olarak ve farklı birçok sivil toplum örgütüyle hak temelli çalışmalar gerçekleştiren, kadın hakları, gençlik hakları, dijital haklar, engellilerin katılımı ile ilgili izleme ve raporlama çalışmaları gerçekleştiren ve aynı zamanda sağlık çalışanı olan, bunun yanı sıra Hayata Destek Derneği, Yuva Derneği gibi hak temelli çalışan derneklere eğitmenlik ve kolaylaştırıcılık yapan aktivist Kübra Karabayrak aramızda. İlk sorumu yine Sivil Düşün'ün sivil toplum uzmanına yöneltmek istiyorum. Tuğkan Bey, bugünün kategorisini, etkile kategorisini kısaca tanı-, tanıtabilir misiniz?
Tabii Gürkan, aslında Etkile e, Sivil Düşün'ün dördüncü döneminin e, dört ana kategorisinden biri. E, sizin programınızda da e, kategori kategori gidiyorduk. E, bugün de Etkile'deyiz. Etkile e, başlığı altında aslında sivil toplum örgütleri pek çok e, faaliyet yürütebiliyor. Bunlar e, mesela politika yapıcılarının desteğini kazanarak e, karar alıcıların e, etkilemeye çalışan, e, çalışmayı hedefleyen faaliyetler olabilir. Dijital ve geleneksel medyada gündem oluşturarak söz ve yetki sahiplerini etkilemek olabilir. Kanaat önderlerini, kamuoyunu e, Bir fikir veya politikayı desteklemesini sağlamak olabilir. Aynı zamanda politika önerileri geliştirerek söz ve yetki sahiplerini etkilemek, koalisyon, ağ, platform kurmak gibi amaçları e, gerçekleştirmeye sağlayan bir kategori. Etkile kategorisi altında beş tane ana e, temel harcama faaliyetimiz var. Bunlar video prodüksiyon, grafik tasarım, reklam ve ilan, basın ve e, yazılı ve sözlü ve işaret çevirisi faaliyetleridir. Bunların hepsini etkile kategorisi altında e, gerçekleştirmek mümkün sivil düşün desteğiyle.
Evet, etkili kategorisini kullanmış olan e, iki davetlimiz bulunuyor. Her ikinize birden sormak istiyorum. E, ikiniz de sivil düşün destekleri kapsamında faaliyetler yürüttünüz. E, ne tür bir faaliyet gerçekleştirdiniz? Tespit etmiş olduğunuz sorun neydi ve nasıl bir çözüm önerisiyle sivil düşüne e, başvuru yönlendirdiniz? Zeynep Hanım, sizle başlayalım dilerseniz.
Teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Gürkan Bey başında söyledi Momentum'un kuruluş amacını, Momentum Gençlik Ağı Derneği'nin kuruluş amacını. Biz gençlerin e, yerel yönetimlerde, toplumdaki temsiliyetini arttırmak adına yola çıkmış bir derneğiz. Bu bağlamda da tabii ki bu pandemi özelinde bir takım e, değerlendirmeler yaptık. E, çünkü şöyle ki e, pandemi, e, bu salgın dönemi e, yani dünyadaki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük krizlerden biri ve Türkiye özelinde baktığımızda da genç işsizliği giderek artıyor. Bu pandemi birazcık da bu işin artık daha da e, katmerlenmesine, daha da artmasına neden olmuş bir süreç. Türkiye'de şu an e, dört gençten, her dört gençten biri işsiz durumda. E, ve yani örneğin TÜİK verilerine göre de on beş yirmi dört yaş arasında yüzde yirmi altı bir işsizlik var Temmuz iki bin yirmi verilerine göre. Dolayısıyla biz buradan hareketle özellikle pandemi döneminde gençlerin e, iş hukuku alanında ne tip hak ihlallerine e, maruz kaldıklarını anlamak, e, bunu bur, burada başvurular almak, bu başvuruları raporlamak adına yola çıktık. Bu yolda odaklandık. Çünkü özellikle gençler hizmet sektöründe, örneğin çağrı merkezlerinde, büyük hukuk bürolarında, özel eğitim kuruluşlarında, A V M'lerde ciddi olarak bir istihdam ediliyorlar ama bu istihdam edilmesinin karşılığında da ciddi olarak hak ihlallerine uğruyorlar. E, dolayısıyla biz de bu bağlamda e, bir sivil düşünle bir proje başlattık. yirmi sekiz Eylül'de, yirmi Aralık'ta da biten E, ve burada biz bu hak ihlalleriyle ilgili olarak bir raporlama yapmaya çalıştık.
Evet, gerçekten etkileyici e, geliyor kulağa. E, Kübra Hanım, size aynı soruyu yöneltsem, siz nasıl bir sorun tespit ettiniz ve ne şekilde bir çözüm önerisiyle Sivil Düşün'e e, başvurdunuz ve bunun neticesinde nasıl bir çalışma gerçekleştirdiniz?
Merhabalar herkese. Öncelikle nasıl bir çalışma gerçekleştirdim? Ben Ordu'da bulunduğum sürece, yani Ordulu olduğum ve oradaki aile hayatımdan dolayı tarım sektöründe bulunmuş bir insanım az çok. Yine Manisa'ya geldiğim dönemde de burada çok fazla mevsimlik tarım işçiyle karşılaştım. Pandemi dönemiyle hastaneye gelenlerin riskli kişiler arasında çok fazla kalabalıkta çalışan insanlar vardı. Ayrıyetten e, mesleğim gereği de kadınlarla ilgili daha çok hani sorunları o hastanede görmeye başladım. Hani oradaki tarımda çalışan kadınlar daha fazla gelmeye başladı. Bunların hepsiyle beraber bir araştırma yapmaya çalıştım. Bu araştırma sonucunda ne tür hakları var? Mevsimlik tarım işçi alanında çalışan kadınların ne tür hakları var? Ne şartlarda çalışıyorlar? Ya da burada çalışırken ne gibi zorluklarla karşılaşıyorlar? Bunların hepsini bir araya alarak bir çalışma gerçekleştirmek istedim. Nasıl bir çözüm önerisiyle Sivil Düşün'e başvurdum konusunda da bunların hepsini araştırdıktan sonra kamuoyunda ses getirerek, daha fazla kişiye ulaşarak daha fazla ses getirecek bir ağ amaçladım. Söz ve yetki sahiplerine bu şekilde ses getirerek etkilemek de amacımız. Bu şekilde söyleyebilirim aslında.
Evet, gerçekleştirmiş olduğunuz çalışmada peki etkilendiğiniz kişisel bir bağınız olduğu söylenebilir mi?
Kişisel bağlam olarak dediğim gibi bu küçüklüğümdeki o kişilerle aynı, yani biz ailemle çalışmaya giderken, kendi bahçemizde çalışmaya giderken ben orada normal çocuk olarak çok fazla bir şey yapmazken e, komşumuza gelen işçilerin arasındaki çocuklar ailelerine yardım ederdi ya da kadınlar orada, çocukları orada ağlıyorken kadınlar çalışmak zorunda falan kalıyordu. Bunlardan etkilenerek ilk etkilenme aşamam burası diyebilirim.
Evet, e, bu bireysel deneyimler elbette tüm aktivistlerin ve hatta sivil toplumun üzerinde büyük oranda bir etki bırakıyor. E, Peki daha yakın zamana gelecek olursak, başvuru süreci sizin için nasıl gerçekleşti? İlk defa nasıl fark ettiniz Sivil Düşün'ü ve ne şekilde bilgi alabildiniz?
Başvuru süreci benim için nasıl gerçekleşti? Daha önceden de aktivist olarak yapılan projelerde bulunmaya çalışıyordum. Yapılan eğitimlere, yapılan toplantılara katılmaya çalışıyordum elimden geldiğince. Yine proje yazma aşamalarında başvuru süreçleriyle ilgili derneklerin yaptığı kamplar oluyordu ya da eğitimler oluyordu. Bunlara katılmışlığım var. İlk önce bu şekilde başvuru süreci hakkında bilgiler edinmeye başladım. Sonrasında e, bu araştırmayı gerçekleştirdikten sonra Proje Sivil Düşün Başvuru, e, şartlarına uygun olacak şekilde yazmaya çalıştım. Yine bu şekilde iletişim içinde Sivil Düşün'deki destekçimle beraber hani ben mail attım. Onlar değiştirmem gereken yerleri ya da eksik buldukları yerleri söyleyerek yardımcı oldular. Çok zor olmadı aslında, öyle söyleyebilirim.
Zeynep Hanım, sizin için benzer bir deneyim mi yaşandı yoksa sizinki biraz daha farklı mıydı?
Yok, aslında Kübra Hanım'ınkiyle aynı benzer bir e, deneyim. Sivil Düşün'ü e, biz hem yani ben şahsım adına da hem de e, dernekteki arkadaşlarımız da biliyordu. E, biz pandemi döneminde aslında herkes gibi e, bir taraftan da ne yapabilirizin sorusunu sorusunun cevabını arıyorduk. Çünkü e, dernek olarak çalışmalarımız da yani herkes gibi daha da kısıtlanmıştı. Bu bağlamda da bu dönemde Sivil Düşün'ün bir ilanını gördük ve ardından da bu konuda biz de e, bir takım biraz önce anlattığım konularda çalışmamızı sürdürmek adına e, Sivil Düşün'le bunu paylaşmamızın ardından çalışmalarımıza başladık. E, özellikle Tuğkan Bey'le de iletişim halinde olarak sürdürdük çalışmalarımızı. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
İletişim yoğunluğunuzdan memnun muydunuz e, Tuğkan Bey ile gerçekten?
E, evet, evet. Yani şöyle bir ilet, aramızda bir iletişimsizlik yoktu. E, son derece çözüm odaklı olarak da gidiyorduk. Aslında tabii ki bizim e, ilk başta konuştuğumuzda, e, yola çıkışımızda e, ben bir avukatım aynı zamanda da tabii ki bir hukuki danışmanlık e, gibi sürdürülmesi gibi de düşünmüştük biz bu projeyi ama tabii ki orada onu da sonrasında karşılıklı konuşarak işte avukatlık kanunu buna engel maalesef. E, dolayısıyla da daha da farklı bir şekilde revize ettik ve şu anda güzel bir çalışma da oldu bizim için. Bence herkes için de e, bu süreçteki hak ihlallerini yaşayanlar için de faydalı bir çalışma olduğuna inanıyorum ben.
Evet, bir yandan da Tuğkan Bey için canlı e, olarak geri bildirim almış olduk. E, Tuğkan Bey, sizin bu konuda yapacağınız bir yorum var mı? Sizin için nasıl gerçekleşti iletişim e, başvurucularla?
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, benim için de çok keyifliydi aslında. Ee, zaten program destek uzmanı olarak bu işin en keyifli yanı güzel çıktılara tanıklık etmek ve bu çalışmaya destek katkı sunabilmek. Şöyle aslında program destek uzmanı olarak bizler e, e, başvurucularla ve çalışma sahipleriyle iletişim e, kurarken aslında bunu ikiye ayırmak gerekiyor. Bir, başvuru sürecinde e, bizimle iletişim kurabiliyorlar. E, İnternet sitemizde yer alan yardım masası telefon numaralarından hafta içi her gün, cumaları hariç hafta içi her gün dokuz buçuktan on ikiye kadar bizleri arayabiliyorlar ve bizzat anında e, sorularını iletip e, yanıtlarını e, bulabiliyorlar. Buna ek olarak bir de yardım masası mail adresimiz var. yardimmasasi et sivil dusun nokta e u şeklinde. Bu da yine internet sitemizde iletişim e, sekmesinde yazıyor. İlgilenenler e, bulabilir. Buradan da bizlere mail yoluyla her zaman soru sorabiliyorlar, ulaşabiliyorlar. Ee, eğer ki başvuruları olumlu değerlendirilirse Bağımsız Uygunluk Komitemiz tarafından ve artık çalışmaya start verdiğimiz aşamada da biz program destek uzmanları olarak çalışma sahiplerine bir uygunluk maili, mesajı gönderiyoruz. Genel destekte bu iletişim ağırlıklı olarak bilgi sistemimiz üzerinden yürütüyoruz. İlk olarak bu uygunluk mesajını attıktan sonra bir de telefonla görüşerek hem tanışıyoruz hem önümüzdeki çalışma sürecini, takvimini beraber planlıyoruz. Daha sonra faaliyet takvimlerini rica ediyoruz. E, Faaliyet takviminde geldikten sonra artık çalışmaları aktif bir şekilde başlamış oluyor. Yine bu çalışma esnasında da e, bize hem yardım masası e, telefonlarından hem de maillerimizden ve bilgi sisteminin mesajlaşma kısmında mesai saatleri içerisinde diledikleri zaman ulaşabiliyor çalışma sahipleri. Özetle iletişimimiz bu şekilde.
Peki az önce Zeynep Hanım ve Kübra Hanım'a sormuştuk. Sizin için de her gelen başvuru ya da her değerlendirdiğiniz faaliyet e, bireysel bir bağ oluşturuyor mu?
Elbette oluşturuyor çünkü gündelik hayatınızın bir parçası haline geliyor. Yani her ne kadar bu bir hani profesyonel işiniz oluyor olsa da e, insan hakları e, çalışması en nihayetinde ve toplumda e, insan hakları bakımından pozitif değişim yaratmayı hedefleyen çalışmalar bunlar. Ve e, her gün e, kalkıp uyanıp sabah kahvenizi yudumlarken çalışma sahipleriyle daimi bir iletişim içerisinde olmak zamanla hani bu çalışmanın bir parçası haline de getiriyor sizi. O yüzden başarılı bir şekilde e, sonuçlanması sizin de en büyük temenniniz oluyor. Bu açıdan da e, ki genelde büyük oranda çok güzel işler çıkartıyor çalışma sahipleri sivil düşün destekleriyle. O yüzden bütünüyle e, çok keyifli bir süreç.
Zeynep Hanım ve Kübra Hanım, sizin için de aynı derecede keyifli oluyor mu? Yoksa gerçekleştirmiş olduğunuz faaliyetlerde herhangi bir deadline yakalamak gibi stres seviyesini zorlayan şeyler de yaşanıyor mu?
Şöyle, yani tabii ki bir dead, deadline, tabii ki bir insan her zaman stres yaratabilir ama ben kendi özelimde baktığımda E, işim gereği benim hayatım bol bol deadline'lardan ibaret. O yüzden iletişim halinde olduğunuz sürece zaten bunlar size çok sorun yaratmıyor. Aksine çalışmanın daha faydalı ve daha yolunda gitmesini de sağlayan şeyler. Dolayısıyla bizim için bir zorluk oluşturmadı aslına bakarsanız. Buradaki en önemli şeylerden biri zaten iletişim. Yani iletişim olmasaydı evet belki bu tür şeyler sorun olabilirdi ama iletişim sayesinde zaten bunlar da kendi yolunda devam etti aslına bakarsanız.
Kübra Hanım, sizin için de aynısı geçerli midir?
Ee, başta stresim çok fazlaydı. Benim ilk projem Sivil Düşün'den onay alan. Ee, gerçekleştirebilecek miyim? Sonunda gerçekten olumlu dönüşler alabilecek miyim? Ya da, e, hani bunun sonu, projenin sonu başarılı olacak mı? Stresim vardı, yok diyemem. Ama zaman içinde, e, proje ilerledikçe aldığım olumlu dönüşler ve, e, program destek uzmanımın desteğiyle, hani mesajları olsun, bana desteği olsun, mail at, mesela Sivil Düşün bilgi sistemi üzerinden görüşlerimiz, mesajlaşmalarımız oluyordu. Oradan bilgilendirmeleri yapıyorduk. Gerektiğinde sisteme giremediğim zaman da Tuğkan Bey'in dediği gibi telefon üzerinden ulaşabiliyordum kendisine ya da mail üzerinden ulaşabiliyordum. Destekler sayesinde bu stresi azaltmış, yok etmiştim diyebilirim son zamanlarda. Hani tamamen bitmişti.
Size gelen geri dönüşlerden bahsetmiştiniz. Peki ne tür geri dönüşler aldınız? Yani yapmış olduğunuz faaliyete dair çevrenizdeki kişilerden ya da yaşamına dokunduğunuz kişilerden size geri dönüşler ne şekilde oldu?
İlk olarak projeye başlamadan ağ kurmayı hedefledim bu proje kapsamında. Ağ ile beraber A'ya katılmak isteyen kişiler için bir başvuru süreci tarzı bir şey oluşturduk biz. O süreçte benim gibi düşünen aktivist kişilerin ya da sivil toplum kurumlarının, kuruluşlarının bize destek olmak istediklerini gördüm. Bu hem Manisa içinde hem de diğer illerden dönüşler oldu. Bunun üzerine bu şekilde bir tek başıma değil, benim gibi düşünen insanların olması biraz daha böyle rahat bir ortam oluşturdu benim için. Hani tek değilim, daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla ses getirebileceğimi anladım. Sonrasında kişilere ulaşmaya başladıkça, bu tarım alanında çalışan kişilere ulaşmaya başladıkça, onlarla konuşmaya başladıkça onlar sorunlarını anlatıyorlar ve bizim de onların sorunlarıyla ilgilenmemiz onlara tek olmadıkları hissiyatını veriyor. Onlardaki o bize karşı bir inançları vardı. Bizim onlar hakkında çalışmamız onlara bir mutluluk, bir rahatlatıcı bir his verdiğini hissedebiliyorduk aslında.
Evet, bunu görmek gerçekten Aynı zamanda insana büyük oranda tatmin de veriyor. Zeynep Hanım, peki sizin e, almış olduğunuz geri dönüşler e, sizi ne şekilde etkiledi?
Ee, şöyle, bizim projemiz kapsamında evet biz pandemi dönemindeki genç, özellikle gençler açısından iş hukuku alanındaki hak ihlallerine yönelikti bizim dediğim gibi projemiz. Bu bağlamda biz tabii proje kapsamında örneğin internet sitemizde de yayınladık. Bu konuda bize olan başvurular oldukça biz bir sık sorulan sorular hazırladık hak ihlallerine yönelik olarak. Örneğin bunların kişilerden aldığımız geri dönüşlerde faydalı olduğunu gördük. En azından insanlarda bir farkındalık yarattığını gördük. Bunun dışında biz yine Momentum Gençlik Ağı Derneği olarak yine kapsamda kırk dakikalık söyleşiler yaptık. Genç kadınların, genç akademisyenlerin istihdam edilmesine yönelik olarak bir takım söyleşiler de bunlar bunun üzerinden yapılan. Bunlarla birlikte birleştiğinde gerçekten bu süreçte insanların, özellikle gençlerin yaşadığı hak ihlallerine yönelik bizim de bir takım katkımızın olduğunu gördük. Bu da bizi aslında bir anlamda çok da motive etti. Birilerine yardımcı olabildiğimizi görmek bu bağlamda.
Peki gerçekleştirmiş olduğunuz bu faaliyetler neticesinde siz bir karar alıcı olsaydınız, gençlerin pandemi döneminde yaşadığı sıkıntıları çözmek için siz ne yapardınız Zeynep Hanım?
Ben ne yapardım? Şöyle, şimdi bir pandemi döneminde özellikle iş hukuku alanında bizim ülkemizde bir takım yeni düzenlemeler yapıldı. Bu düzenlemeler ne kadar işçiye faydası oldu olmadı tartışılır bir konu. Aslında daha çok işçi lehine gibi görünüp işveren lehine yapılmış olan düzenlemelerdi bunlar aslında uygulamada biz bunu açıkça gördük. Dolayısıyla aslında biz bazen bir sorunla karşılaştığımız zaman hani onu nasıl çözeriz, karar alıcı konumda olsaydık ne yapardık gibi soruları soruyoruz kendimize ama aslında biraz bunun geçmişe dönük olarak da çalışmalarının yapılması lazım. Yani bizim ülkemiz bazında belki de bu alanla ilgili olarak söyleyebileceğim en büyük problemlerden biri demokratikleşmenin ne kadar olduğuyla bağlı olarak bir sendikalaşma ile ilgili olarak problem yaşıyoruz. Her geçen yıllarda bunun daha da geriye gittiğini görüyoruz. Çünkü işveren lehine yapılan uygulamalarla. Herhalde ben gençler açısından bu sendikalaşmanın önemini daha da çok anlatıp ve aynı zamanda sendikalaşmanın aslında çünkü bir iş yerinde sendikalaşmanın koşulları o kadar e, zor koşullara bağlandı ki bunlara ilişkin düzenlemeler yapardım ve her bir gencin eğer çalıştığı iş kolunda sendikalaşması için de ciddi çalışmalar sürdürürdüm diye düşünüyorum. Çünkü en önemli sorunlardan biri bu aslında.
Evet, kesinlikle bir araya gelip e, sorunları tartışmak ve bunun neticesinde çözüme dair fikirleri serbestçe tartışabilmek önemli bir süreç.
Evet.
E, her türlü çözüme ulaşmak adına.
Bunun bağlamında zaten bununla birlikte bir takım ekonomik sorunlar da örneğin onlar da çözüme kavuşacağını düşünüyorum zaten. İlk başta bir araya gelip o örgütlenmeyi sağlamak gerekiyor. Bunu da gençlikten itibaren başlaması gerekiyor. Öyle gözüküyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Kübra Hanım, e, siz peki karar alıcı olsaydınız, siz ne şekilde bir faaliyet yürütürdünüz, neler yapardınız kendi çalışma alanınıza dair?
Çalışma alanında çok fazla eksiklik var her alanda. Çocukların eğitim hakkından genel olarak bütün çalışanların sağlık hakkı, yiyecek, içecek, barınma, her alanda eksiklikler çok fazla. Ama benim için en dikkat çekici alan kadınlar ve çocuklar kısmıydı aslında. Kadınların sadece bütün her şeyin peşinden koşan, evet erkek çalışıyor ama kadın orada her şeyin hem çalışıyor hem geldiklerinde eve tekrar ev toplamak zorundalar, çocuklarla uğraşmak zorundalar ve kendi memleketlerinden kilometrelerce uzakta çalışıyorlardı. Kadınların bu iş yükünü azaltacak bir çözüm önerisiyle yaklaşmayı hedeflerdim. Yine en önemli konulardan biri de bence kalacak yerleri çok sıkıntıydı. Evet, bazıları için kalacak yerler yapılmış yönetimler tarafından ama yeterli kalacak yer yoktu. Çoğu sıkıntılıydı. Kalacak yer konusunda daha fazla çalışmalar olmasını isterdim. Yani bu alanları daha çok ön planda tutardım.
Peki şu an hali hazırda karar alıcı konumunda bulunan kişilere erişim için bir faaliyetiniz, planınız bulunuyor mu?
Biz karar alıcılar üzerinde bilgi kartları oluşturduk. Bilgi kartlarıyla medya üzerinden paylaşımlar yaptık. Sonrasında bilgi kartlarından sonra YouTube kanalı açtık. Orada da videoları paylaşmadık ama videolar hazırladık. Önce bu mevsimlik tarım işçileriyle ilgili kurduğumuz ağın tanıtımına dair ben ve bana destek olan arkadaşlar o ağ toplantısında diğer illerden bize katılmak isteyen kişilerle beraber bir tanıtım videosu hazırladık. Sonrasında çalışan kişilerle birebir çalışma alanlarında gidip konuşarak yaşadıkları sorunları anlattıkları bir video hazırladık. Bu videoyu da yaşadıkları ortamda, yani çalıştıkları ortamda hazırladık. Bunları kullandık. Bunlar üzerinden gittik. Böyle diyebilirim.
Bu faaliyetleriniz şu an yürütmekte olduğunuz çalışma kapsamında mı yapılıyor yoksa onlar harici bir etkinlik olarak mı yapılıyor peki?
Yürüttüğümüz çalışma kapsamında yaptık bunları.
Bundan sonrası için peki planlarınız nelerdir? Aynı çalışmayı devam ettirmeyi düşünüyor musunuz ya da yeni bir başvuru planınız var mı?
Aynı çalışmayı devam ettirme konusunda çalışmanın dediğim gibi az önce çok fazla hak alanları var. Daha bir noktaya odaklanabileceğimiz yeni çalışmalar hedefliyorum aslında. Bu şekilde genel olduğunda biraz daha zor oluyor odaklanmak. Ama sadece bir hak üzerinde çalışarak ya da bir nokta üzerinde çalışarak daha fazla o konuda başarılı olabileceğime inanıyorum. Bu şekilde çalışmalar yapmak istiyorum.
Zeynep Hanım, peki siz e, gerçekleştirmiş olduğunuz faaliyete geri dönüp baktığınızda sizin üzerinizde nasıl bir hatıra bıraktı ve bundan sonraki süreçte e, sizin planlarınız nedir?
Benim üzerimde ya da bir Momentum Gençlik Ağı Derneği olarak bizim üzerimizde bıraktığı etki şu diyebiliriz bence. Ee, şöyle, biz pandemi dönemindeki yaşanan hak ihlallerine yönelik olarak insanların çözümler üretmesinde yardımcı olabildiğimize inanıyoruz ve biraz önce dediğim gibi bizde aslında bir motivasyon da oldu. Ancak burada bu çalışmayı yürütürken gördüğümüz önemli noktalardan biri de şuydu ki pandemi dönemi bir yıla yaklaşıyor artık ve bir, bir yılı daha varmış gibi gözüküyor en az. Ve dolayısıyla buradaki yaşanan hak ihlalleri ve çalışma koşullarının artık sanki bir geçici dönem değilmiş de bir kalıcı olarak bu şekilde devam edecekmiş gibi bir algıyla gidiyor. Sanki işverenlerde böyle bir durum var. Dolayısıyla biz aslında bu tespitten de hareketle aslında bu pandemi dönemindeki e, iş hukukundaki hak ihlallerine yönelik olarak daha kapsamlı bir çalışma yapmayı da düşünüyoruz ve bunu tabii ki ileri, ilerleyen süreçte sivil düşünle de paylaşmayı planlıyoruz ve aynı zamanda da burada bir takım da siyasi partiler ve sendikalar üzerinde bir takım sivil toplum örgütlerinin de bu konuda daha da bir farkındalığını arttırmak istiyoruz. Çünkü ciddi anlamda genç istihdamında sorunlar var ama bununla birlikte genel olarak da Türkiye'de istihdamda pandemi döneminde sorunlar var. Bunlara yönelik olarak çalışmalarımızı daha da genişletmek istiyoruz. Çünkü biz bu çalışmadaki bize hatıra olan şeyde biz aslında oldukça motive olduk ve bir takım insanlara ulaşabildiğimizi de gördük. Bu bizim için çok önemliydi.
Tuğkan Bey, duyduğumuz üzere e, var olan çalışmaların devamı niteliğinde yeni başvurular gelecek. Siz ne diyeceksiniz bu sürece dair? Yardım masanız e, acaba hazır mı yeni başvuru süreci için?
Hazır tabii. Aslında otuz Eylül'de e, genel destek çağrısı açıldı ve o tarihten itibaren her gün bir sürü başvuru alıyoruz. Hala da açık çağrımız. Bize ulaşmak isteyenler en başta da söylediğim gibi hafta içi her gün cuma hariç dokuz buçuktan on ikiye kadar yardım masası numaralarından ulaşabilirler veya yardım masası e, mail adresimizden bizlere ulaşabilirler. Tabii öncelikli olarak ben şunu da tavsiye ediyorum bizi dinleyenlere de.
Web sitemizde yer alan başvuru rehberini önce bir detaylıca okumalarını istiyorum. Çünkü kafalarında aslında ne kadar somutlaşırsa o fikirleri biz o kadar iyi destek olabiliriz. İçeriğe yönelik çok yönlendirici katkılar sunamasak da, çünkü bağımsız bir uygunluk komitesi tarafından değerlendiriliyor ve yanlış yönlendirmek istemeyiz kimseyi. Ama mesela uygun bütçe kalemleri konusunda bize danışabilirler. E, Tuğkan Bey, şöyle şöyle bir fikrimiz var, şunu yapmak istiyoruz, şu uygun mudur şeklinde sorular sorabilirler. O yüzden her zaman açığız destek olmaya da yardım masası ekibi olarak. Buna ek olarak podcast yayını da kapatmadan önce ben aslında etkile kategorisini tekrar üzerinden de geçmek isterim bir toparlama adına. Politika yapıcılar ve yetkilerin desteğini kazanarak söz ve yetki sahiplerini etkilemek istiyorlarsa aktivistler veya sivil toplum örgütleri, aynı zamanda dijital ve geleneksel medyada gündem oluşturmak istiyorlarsa, kanaat önderlerinin desteğini alarak kamuoyunu yönlendirmek için, politika önerileri geliştirmek, söz ve yetki sahiplerini etkilemek için, koalisyon ağ platform kurarak yine toplumda bir değişim yaratmak için etkile kategorisi uygun bir kategori. Buradan herkese tekrar yinelemiş olalım. Desteklerimiz açık, başvurularınızı da dört gözle bekliyoruz.
Ve çok teşekkür ediyoruz her üçünüze de. Momentum Gençlik Ağı Derneği Hukuki Danışmanı Avukat Zeynep Gönenç Parmaksızoğlu, aktivist Kübra Karabayrak ve Sivil Düşün Program Destek Uzmanı Tuğkan Gündoğdu bizimleydi. Üçünüze de çok teşekkür ediyorum katılmış olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler Gürkan.
Sivil Düşün Destekleri Etkile kategorisi.